Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden yepyeni kareler, kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Bugünkü Mardin çekimlerinden set ekibinden muhteşem bir kamera arkası paylaşım geldi. İşte dizi çekimi zamanı ekipten gelen kamera arkası paylaşımda sizler için sunmaya devam ediyorum. Birbirinden yeni set paylaşımları, oyuncularımızdan eğlenceli ve renkli kareler gelmeye devam ediyor. Setten birbirinden yeni paylaşım yapan oyuncuların yepyeni Instagram görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisi reyting sonuçlarında tüm dizileri kategoride birinci yerde tuttu. İşte kendini garantileyen dizi Uzak Şehir'in birbirinden yeni karelerini de sizler için paylaşmaya devam ediyorum.